Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün V S sıfırdan Master'a kasma serimizin sekizinci günü. Şimdi Poppy oynayacağım.
Şeytanların hakkında çok şey duydum.
Size güzel bir rotasyon göstereceğim.
Için can atıyor.
Ama dur bir dakika, önce, önce tarayıcı lazım. Çünkü kuşlarımıza atılan görüşü kırmamız lazım. Karşımızda da Nautilus var. Şimdi kuş kestikten sonra direkt karşı ormana gireceğiz. Karşı Blue'ya. Eğer Nautilus burada başladıysa büyük ihtimal Nautilus'u keseceğiz. Çünkü Poppy iki levelde çok güçlü. Direkt duvara vurduğunu kesiyor yani.
Olur.
En kötü flash'ını alırız. Eğer diğer taraftan başladıysa da Blue ve Gromp çalıyoruz. Level üç oluyoruz. Hemen bota gank atıyoruz.
Yollar yürümekle aşınmaz.
Tamam, keseceğim onu, sorun yok.
Miştir.
Bizim bu altıncı his alması da iyiydi aslında. Neyse. Bunu red'den başlayarak yapamıyoruz ama. Çünkü red'den başlarsanız red, blue, Gromp alırsanız level üç olamıyorsunuz. Haberiniz olsun.
Sanıyorsan daha çok beklersin.
Böyle küçük küçük karşı blue'ya doğru kayıtlayalım. Olabildiğince az zaman kaybedelim. Evet.
Bari.
Tamam, red başlamış Nautilus.
Koruyucu.
Level üç olup bota gideceğiz.
Ben de.
Dayan bot, dayan. Geliyorum. Şöyle üç olduk bak. Alistar gir. Tüh lan, Trist'e kaldı. Neyse.
Yardıma buralarda olduğumuzda mı açılacak?
Tamam, keseceğim onu.
Yüz var.
Flash'im gelince. Hatta flash'e gerek bile yok. Ya da var, tamam dur. Yapma ya. İşte başta flash'e kıyamamın sebebi. Alistar ödedi bedelini.
Aradığım kahraman bu da değilmiş.
Gel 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 buraya gel. Ben seni kurtar. Gireceğim ya. Hadi oğlum.
Koruyucu.
Çok iyi. Canna'yı da kesecek Trist. Güzel. Scuttle alacağız şimdi. Aha dur dur. Yasuo da var hemen. Yasuo'ya da bakalım. Ignite yok adamın, tamam.
Buralarda kahramandan geç.
Kalkanını alsa yeter aslında var ya.
Sol çatı.
Yapma. Neyse öldür bari onu. Ne yapıyorsun? Oğlum düz vursana adamı. Akali çok rezil adamsın yani. Adamın on canı var zaten. Yaptığı harekete bak.
Pes etmeyi hiç beceremem.
Aa. Oğlum. Bir daha bota geldik. O mid'e bir daha adım atmam zaten ben. Mecbur bota oynayacağız. Böyle bir şey yok. Şimdi levelde çok geri kalmamak için full clear atacağız. Ve Kayıcılı'ya es geçiyorum. Şu an çok zamanımızı alır Kayıcılı dönmek. Aa, Nautilus blue tarafımı çaldı benim. Neyse. Hemen Kayıcılı base atacağım.
Aslında botu bir daha keseriz ya. Flashları yok. Bak görüş atacak canına. Alistar bırak o adamı.
Buldum. Artık iki değil, üç at kuyruğu yapacağım. Dövüşe devam.
Şöyle kazmayla çizimi bitti. Tekrar bot tarafına gideceğim ama arkadan dolaşacağım çünkü buralar totemli. Top lane'i hiç tıklamıyorum. Singed kesmek uğraştırıyor çünkü. Bir de zaten blue tarafımı çaldı az önce Nautilus gördük. Mid'e de bir daha gitmeyeceğim zaten. Deminki hareketini gördükten sonra. Yasuo çok free durarsa gidip öldürürüm de. Onun dışında full botu oynayacağız. Tamam şöyle. Umarım Q'su yoktur bunun.
Kalkanı bırakalım.
Çok güzel. Tristan'a dive atarız. Senna'ya pardon. Gidiyormuş gibi yapıyorum. Hemen geri dönüyorum.
Bıraksan şuracıkta uyurum.
Bunu Alistar'ın yapması gerekiyor. Gelip buradaki totemleri temizlemesi lazım. Ki ben kendimi göstermek zorunda kalmayayım. Bir de attılar buraya totem mesela. Gel gel gel.
O zaman çekicimiz
Çalacağım ben onu, gel. Güzel. Görüyorsunuz mu hasarımızı?
korksak çekici taşımazdık.
Kuşla burayı. Tamam. Tamam. Karama da bitti. Şimdi hemen kurtçukları çıkacağım. Zaten daha fazla bot oynamanın pek bir mantığı yok. Çünkü yüz altın falan verecekler. İşte şimdi gidip o Singed'la falan uğraşabiliriz. Bir şeyler deneyebiliriz. Bundan sonraki eşyamız buzdağın olacak bu arada. Pırıltının hasarıyla falan çok güzel burstlar çıkıyor. Hadi bakalım Singed.
Ben de.
Bu ne lan, uçuyor adam bir tane flash attı diye.
Bana kollasan iyi olur.
Yasuo'yla komboları var şu an Nautilus'un.
Koruyucum.
Biraz dikkat etmek lazım. Neyse kurtçukları alalım. Gözüm Yasuo'da. Yasuo buraya yürürse yapacağım. Evet. Tamam. Gel bir vuruşalım Yasuo. Öldürecek ki beni.
Ben de.
Orada dur bakalım.
Bir tane düz vuruş kal... Midimiz yok, midimiz. Bu şerefsiz var ya. Ya hesap satın almış ya da boost atmış. Neyse Merkür alacağım şimdi.
Hadi bir daha deneyelim.
Buzdağınla birlikte. Buzdağından zırh gelecek ya. Biraz da bir direncimiz olsun diye çizmeye Merkür yapıyorum. Şu an Nautilus'u duvara vursam tekleriz bu arada. Şöyle. Tamam güzel.
Sakın çekicini kızdırayım deme.
Yok ya, yetmedi hasarımız. Hemen ejder alalım.
Gerekiyor. Hadi bakalım. Kahramanı aramaya devam.
Şimdi bize bir de buzdoğan lazım. Şu pırıltıyı bitirsem en azından. Çok fark ediyor. Biz oyunu kaybediyoruz. Dur dur, şey keseceğim seninle şöyle. Spell'leri duruyor adamların.
Aramaya devam.
Hadi oğlum mana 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 mana. Mana mana mana. Tamam. Nehir adım attığınız zaman mananız yenilenmeye başlıyor. Ormancıysanız. Bak şimdi ne yazıyor? on üç yazıyor ya bak şimdi. Çıkacağım nehirden. Ki gördünüz mü? Mana yenilenmiyor. Adım attım. on üç. Aklınızda olsun bilmeyen varsa. Şimdi Nautilus buraya gelirse direkt topuk. Bak canlı yürüyor buraya. Gö- gözünüz hep haritada olsun canavarlar vururken. Şansımı zorlayayım. O fake attı lan adam. <coughs> Şöyle dört yüz gold lazım. Şimdi vadiyi alacağım. iki yüz gold kalacak. Bir de bot top ormanımı dönerim. Sonra buzdan da biter zaten. Ejder var sonra da. Ama sen bana yardım edersen neyse tamam. Yetiyor zaten para her türlü. Okey. Evet buzdan da bitti. Ama Poppy'ye buzdan çok iyi gidiyor çünkü yavaşlatıyor ya mesela düz vuruşlarım. Sonra Q'nun hepsini yiyor. Q'nun içinden çıkamıyorlar. Hem Q yavaşlatıyor hem de buzdan. Flash'ımı atmayacağım ya bu adama. Ama o karasat istiyorum. Şöyle güzel. Direkt alameti açıyorum buraya. Oh geber Akali. Şöyle vurduk buraya da. Ama oğlum kuleye niye vurmaya bıraktı bunlar? Trist af. Düz vuruş atmıyor adam. Neyse dur.
Birileri çok kötü oynuyor ama var ya. Hepsi herhalde, anlayamadım. Bu da T P atmıyor. Neyse. Şimdi bir tane Malmortius alacağız. Aslında direkt şeyde doğanın kudreti alabilirsiniz de. Ben şu an hasar istiyorum. O yüzden Malmortius alacağım. Bunlar mavi istiyor ama.
Kalkanımla. Umarım çekilmemiştir.
Keşke canlıya uçsaydın ya. Singed'i nasıl tekleyeceğiz ki? Cidden adam Singed'le oyun taşıyor ya.
Bu işe yüzde yüz varım. Daha fazlası olmuyor.
Yok, oyun oynatmıyor Singed bize. Şimdi şu, şunu alıyoruz.
Kahraman da olsa bunu alır.
Ya inat ettim, Malmortius bitireceğim. Göstermek istiyorum size. Ama ihtiyacımız olan eşyayı da söylüyorum ya. Doğanın kudreti lazım şu an bize. O Singed'ın o şeyinden kaçamıyoruz çünkü. Çok yavaş atıyor adam bize. Bir de farm yapmayı bıraktık bayağıdır. O yüzden sıkıntı çekiyoruz. Farm yapmayı bıraktık. Bir de savaşları kaybediyoruz yani. Olabilecek en kötü şey oluyor şu an. O yüzden şu an şey yapmıyoruz. Savaşmıyorum. Ormanlarımı kesmiyorum. Yetişiriz umarım o Atakan'a. Gerçi karşıda görev alacak bir şampiyon yok ki karşıda.
Hatta göründüğünden daha da ağır.
Dur dur, önlerini kestik onların. Kuleleri de yok orada. Şöyle. Öyle artık, hadi hadi be adam. İnanılmaz ya. Neyse Atakan alırız şimdi. O Yasuo'yu da yakalarız ki. İkinizden biri ölecek. Sen o zaman gel.
Umarım çekilmemiştir.
Hadi Yasuo da öldü. Devam devam. Bunların hasarı az.
Beni itmeye çalışıyorlar ama ağırlık merkezim yere yakın olduğundan
Şöyle. Tamam güzel. Bunu da bunu da bunu da yavaşlatacağım.
bugün olmaz.
Tamam çok güzel. Ben dönüp ejderi alacağım. Bizimkiler de inhi açsın bottan. Okyanus ruhu da var ya, bu oyun için bal gibi şu an.
Sevimliymiş. Götürsen.
Savaşlar çok uzun sürüyor ya. Karşıda burst atacak adam yok. Şimdi dönüp takımı kurtarayım mı acaba? Dur bakayım. Şunu yollasam kurtuluruz zaten. Tamam çık. Malmortius bitti. Şu ayakkabıyı geliştireceğim. Şimdi bize bir çivili lazım. Ben bakayım. Aynen çivili lazım.
Umarım çekilmemiştir.
Bir de bu hareketi yapmam lazım, evet. Çivili iptal bu arada. Çivili başka şey, Ağrı'yı başkası alsın, ben Randuin alacağım. Can barımız da az ya, şu an çivili alırsak oradan pek bir can gelmeyecek. Randuin iyidir şu an. En iyi eşya Randuin bizim için. Oyna oyna. Çok güzel. Singed'lar olsaydı burası buzdu bu arada.
Çevirmesinler.
Tamam, şimdi bir Randuin'in şunu alalım be.
Kahramanı aramaya devam.
Azıcık can gelsin. Ben de savaşalım ya şu an. Neşimiz de var. Aslında yapmamız gereken şey şu.
Sen şuracık.
Top lane'i itmek. Hatta gidip yapacağım ya, dur. Yeterince trolledik oyunu. Tamam, Akali gidiyor.
Umarım çizilmemiştir.
Şimdi nasıl bir böceksin sen oğlum ya? Yerimden kıpırdayamıyorum şu an var ya. Heh, sonunda vurduk duvara. Tamam.
E dövüşelim bari.
Şuna vurayım duvara bir tane. Gördün mü hasarı? Süper. G G. Bu Akali de report.
Mızrağım kanla hale gelene kadar ondan
Evet, şimdi Pantheon aldım. Son videoya gelen yorumlardan seçtim. Ha, şimdi dur, Popüle yaptığımı Pantheon'da yapsam olmuyor mu? Güç başlasam. Bence olur ha.
ilerlemek demek değil.
Gidip de hatta daha iyi olur Pantheon'la. W Q koyarız. Saldırıya devam da var. Allah hadi bakalım. Gerçi Voli bir full can dönüyor bana ama neyse deneyeceğim ben, olsun. Ben risk almak istiyorum.
Bizi üstesinden geldiğimiz şeyler tanımlar.
Bu ne yapıyor? Hadi geçmiş olsun.
Dövüşmek için yüreğini ortaya koy.
Şimdi Sion'un flash'ı yok ya. Pushlama. Don't push.
Pişmanlığı
Oğlum canımız kalmadı, bu ne ya? Ben mi yavaş döndüm acaba?
gömdüm.
Neyse dur. Kestik bu adamı.
Ölüm
Benim ormanıma girecek Voli. Voli bizim botu dive'layacak ya. Daha fazla trade atmayın oğlum.
Kendimden
Yetişemem çünkü base atıp gelip sen de. Bak. O zaman bir daha kestik Sion'u.
İntikam soğuk derler. Dans yok.
Direkt buraya atsaydın ya T P'yi.
Onlara katılmaz mısın?
Selam. Bekleteceğim W. Heh.
En azından insan olarak ölürüm.
Tamam, bir reset hemen. Şöyle. Ben kararımı almak istiyorum aslında ama dur bakayım. Herkes bunu almış. Yetişir miyim acaba bota?
Yıldızları
Flash'im var, oynarız buraya gelir. Ulan Bard. O Q kaçar mı oğlum? Neyse. Flash attı Jinx. Oğlum değişik değişik şeyler. Ping attı gibi kapıyı açıyor. Başta atsana, iki yüz saniye önce atman gerekiyor o ping'i.
İnsanlar zaten kendilerinde olan yakarıyor.
Bak, bak şimdi ejderi ping diyor. Dur. Ben şunu mute'layayım. Bu bize oyunu sattıracak ileride belli.
Hepsi benim kardeşimdir.
Oraya gel oraya. Tamam. Oğlum lan. Totemin içinden mi geçtin ya? Totem yokmuş ki. Güzel. Şimdi altı olduk. Hemen kurtçuk kesip bota gank atacağız ama bu adam Blue'yu yine bana saldı. Şöyle biraz daha yan yana gelsinler. Heh. Atayım ya ultimi. Şöyle oynarız buraya, tamam. İyi bıraktılar. Blue'uma gidiyor, gel gel.
Yeri de pişman gitti. Acaba ocağın üstünde pişiyor mu?
Yarık gökyüzü bitmiş. Onu alalım da öyle savaşalım. Geliyorum tapa. Ha, Voli de geliyor ama. Güzel.
Şimdi çizmeyi Merkür alıyorum. Şöyle gidelim şimdilik. Karşıda Zilean var ya. Zilean Voli bir falan beni stun şeye sokmasın. Stun kombosuna falan. Zaten zırhı bir şekilde halledeceğiz.
Nefretle konuşur.
Geliyorum. Ama azıcık bait lan.
Bu ilah mı yoksa
Kötü mü attım acaba ultiyi ya? Değil mi? Arka ara atmam gerekiyordu. Dur yakaladık. Ah be oğlum. Heh.
şey var? Ölüm.
Puşta puşta. Oğlum şuna vur iki tane ya. Ne kadar uyuz takımsınız.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım. Yeryüzü hareket
Gidip o alamete şey atacağım ya, ulti atacağım. Şu an o alameti vermek oyunun temposunu öldürecek. Göz at hadi yörük şuna. Bir göz at. İşte başta atacaksın.
Agaların harabeleri üzerine çökecek.
Ayakta uyuyor vallahi takım. Başta ultiyi kıyacaktık orada. Tereddüt ettik ya. Kim T P atıyor? Zilean mı? Evet.
İlahların gücü bir yansıması. Ayağım yere basıyor.
O vuruşu da yemeyeyim be. Heh. Tamam. Senin gold'unu da çalalım. Böyle hemen karabalta, sarak. Ne oluyor orada? Ultimi atayım mı? Çok güzel.
Nabzım attıkça savaşacağım.
Hadi yakaladım. Güzel vuruyoruz ha. F F attılar. G G. Günlük bu kadardı. Oynamamı istediğiniz şampiyon varsa yorumlarda yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.